Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olup like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün şu anda üstümde görmüş olduğunuz gibi bir mod yükledim ve bu mod süper kahraman modu. Şu anda Iron Man ve e, sol üstte de görüyorsunuz ki özelliklerim gözüküyor. E, şimdi şöyle F beşe de basalım. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Böyle bir mod ben de ilk defa deniyorum ve çok güzel bence. Şu şekilde de e, C'ye basınca tekrar kendisi iniyor. Şimdi Survival'a geçelim. Evet, Survival'a geçtik. C'ye basınca gördüğünüz gibi uçuyoruz ve çok güzel. Yani çöl biyomunda da. Evet. C'ye basınca şöyle hasar da almıyoruz. Şimdi ilk başta size diğer burada bir sürü şeyler var. Bunlar ne bilmiyorum. Burada bloklar var. Ben modu sevdim açıkçası. Bir dakika. Heh. Bu modu ben sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Ee, şimdi evet tekrardan e, kreatif moda geçeceğiz. Tamam. Allah. Şey slash koymuyorum. Tamam. Şimdi size diğerlerini göstereceğim. Burada zaten normal görmüş olduğunuz gibi bloklar var. Burada bakalım neler var. Bunlara sonraki bölümlerde bakarız. Evet, burada Mojang'ın eklemek isteyip eklemediği gibi şeyler oldu işte, onlar var. Kaptan Amerika falan. Burada bir sürü kazma var. Şu kürekleri denerim. Şu küreği mesela. Evet. Oyunun seslerini de kapatayım. Nerede? Müz- müziği de kapat. Bunun ses kalsın. Oynadım. Şimdi buradan burada neler var? Bunları tam anlayamıyorum. İngilizcem yetmiyor. Bu ne?
Bu ne? Her neyse. Şimdi son olarak da burada bunlar bunlar ne anlamadım. Bu ne? Burada kahramanlarımız var. Evet, çok fazla kahraman yok. Bu ne? Hmm. Kaptan Amerika olması lazım. Yani Kaptan Amerika kalkan varsa. Bu neymiş? Bunlara bir bakalım. Şunlara. Şöyle. Şuna gerek yok şimdilik. Bu. Evet, alalım. Bunları alalım. Ve bunları da. Şimdi bunları çıkartabiliriz. Bunları da gerek yok. O yüzden silelim. Arkadaşlar karakterim özür dilerim. Yani sadece X özelliği. Enderman ses çıkar. Garip. Şöyle bakacak olursak. Bu ne ya? Başka bir özelliği yok mu? Hı. Değişik. Evet. Sıradaki bunları da bunları da atalım. Bunu at, at, at. Ve diğer kahramanlarımıza bakalım. Bunları da alalım. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bunda iki özelliği. Güzel. Ne oluyor? Aa! Görünmez. Pardon, oyun kastı biraz. Görünmez oluyoruz. Bunu beğendim. Cidden beğendim. Peki diğer özellik ne? X. Ha, bu kafa Iron Man'deki gibi. Peki merak ettim. Uçabiliyor muyuz? Deneyelim. Hmm. Şimdi uçabiliyor muyuz? Uçma gibi bir şey gözükmüyor şu an. Ama görünmez oluyoruz. Görünmezlik çok iyi. Ve arkadaşlar şu an görünmezim. Ama elim gözüküyor. Bu iyi bence. Bunu da sevdim. O zaman sıradaki. Hemen şimdi Kreatife geçelim ve diğerlerine bakalım. Bir dakika. Heh, tamam. Yanlış yazdım. Şimdi sırada ne var? Bu. Şunları bir atalım. Hmm. Bu nasıl bir şeymiş? Giydim mi? Ha, bunlar var tabii. Bu karakteri sevdim. Hmm. Bunda da görünmezlik var. Değil mi? Aynen. Ve diğeri de maske çıkar tak C. Tipine bakalım. Don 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 don. Abone olmayanların evine bu şekilde görünmez olarak basacağım, haberiniz olsun. O yüzden abone olun. Tamam mı? Evet. Şimdi X. Tabii ki de evet. Tahmin etmişsinizdir. Sıradaki. Şimdi dit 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 şunları atalım. Bam bam bam. Bunu atalım. Bam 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 bam. Sıradaki. Şimdi bu ne? Batman. Aa, Batman, Batman. Vallahi Batman. Don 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 don. Aa, bu bak. Don don. Şaka yapıyorsun. Elitra özelliği var. C. Şöyle. Bak, oyun kastı. O zaman şey yapabiliyor. Uç. Ha. Uçalım. Şuraya. Don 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 don. Tamam. Bura. Hop. Hazır mısınız? Woo! Çok güzel. Bunu beğendim. Ne ya? Aha, kelepçeli, kelepçeli şekilde uçuyor. Bu da güzelmiş ve diğeri de tabii ki de bu. Evet. Şimdi şey yapayım.
Hı? Ana, bir dakika, yanlış yazdım. Time set day. Hı, tamam. Evet, şimdi diğerine geçelim. Bunları at şöyle. Sırada ne var? Bunları denedik. Sp Spider-Man'se ben varım. Ama ha. Yok ama Spider-Man. Giydim mi? Bir dakika. Hava aydınlık. Nasıl şimşek çaktı? Ben hala süzülüyorum ama istemiyorum süzülmek. İstemiyorum. Şunları at. Şunu da at. Tamam. Spider-Man'i ben çok severim. Siz de evet, harika. Ok atamıyor mu cidden? Ama ya ee, a. Ya bu nasıl Spider-Man ya? Git be. Şey peki. Survival modda. Bir dakika. Tamam. Din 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 din. Game mode survival. Uçan. Uyan. Uyan. Sadece bunu mu? Bu nasıl iş ya? Vallahi. Tamam. Sıradaki kahraman. At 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 at. Tamam. Şimdi sırada ne var? Evet. Yine adını okuyamadığım bir kahraman var. Dili değiştirebiliyor muyum ya? Seçenekler, dil, Türkçe, Türkçe, İngiliz. Türkçe yok mu? Türkçe yok. Ben mi? Neyse. Tam böyle devam edeceğiz. Evet, bunu giy. Don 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 don. Ama ben böyle kahramanları sevmem ki. Bunu da at. At şunları da. Ben böyle kahramanları sevmem yani. Zaten. Bu mu? Bu. Bu. Vay canına. Çok ilginç bir olay.
Tamam. Sıradakine geç. O zaman ne yapıyorum? Bunları atıyorum. Ve şimdi sıra neydi? Bunlara giydik. Bunlara giydik. Son kahraman. Jet. Uçabileceğim mi? İnşallah uçabilirim. Yes! Uçabiliyorum. Jetim var bakın. Don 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 don. Şu an abone olmayanların abone olmayanların yanına doğru yola çıktık. Iron Man de bizle gelecek. Don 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 don. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu Minecraft videolarını seviyorsanız bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. En az beş like atın. Ve bu videoya ee, pardon bu videoya en az beş like gelirse Survival serisi. Vallahi diyorum. Ama şey biriyle birlikte. Adını vermeyeceğim, sürpriz. Okey mi? Okey mi? Bu uçan karakter size soruyor. Adını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size başka bir soru soracağım. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar bunun bir dakika. Oyun kasma. Olur kasma. Lütfen. Tamam. Şimdi bunun bu şekilde uçması mı daha iyi? Bu şekilde uçması mı daha iyi? Ve kasarak. Yoksa şuraya gidelim de kasmasın. Tamam. Yoksa şu an bir dakika. C. Tamam. Bu şekilde uçmam daha iyi. Don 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 don. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz diyorum. Ve arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Eğer bu videoya beş like gelirse ayrıyetten bu e, adı ne? Bu modun diğer özelliklerini de deneyeceğiz. Haberiniz olsun. Kürek, kazma falan artık orada ne varsa deneyeceğiz. Haberiniz olsun diyorum ve videoyu kapatıyorum. Yani ne yapabilirim ki başka? Bye.